Aradan sonra sohbetimize devam ediyoruz. Biraz evvel Türkiye'deki devamlı bu başörtüsü yasağı konusunda gündeme getirilen bir hadise olan başörtülü kadınların başı örtmeyen kadınlara yaptığı bir baskı üzerinden konuşuyorduk. O noktada ayrılmıştık değerli misafirlerimizden. Evet. Bu konuda sizler neler düşünüyorsunuz? Gerçekten başını örten kadınlar böyle bir baskı yapma amacıyla mı örtüyorlar? Ya da açtıklarında, örttüklerinde böyle bir baskı mı oluşuyor başını örtmeyen kadınlar üzerinde? Ee, ve başını örtmeyen kadınlar gerçekten bu kadar zayıflar mı ki e, başları örtülü ya da farklı giyimli bir kadın yanlarına e, yaklaştığında kendilerini baskı altında hissediyorlar?
Evet.
Önce Şule abladan rica edelim cevaplarını, sonra sizden.
Allah razı olsun. Şimdi efendim aslında çok yani gülünecek bir şey bu. Neden? Asıl e, şey duyan, e, tedirginlik duyan e, taraf onlar. E, bir Müslüman hanımı başı örtülü, e, gayet rahattır her yerde. Çünkü onun bir art niyeti, art düşüncesi yoktur. O dininin gereğini, Rabbinin emrini yerine getirmenin huzurunu yaşayan bir Müslümandır. Karşısındaki değişik hayatlara, değişik giyimlere sahip olanları hiçbir zaman kendilerine karşı yani aşağılayıcı bir şekilde kullanmadan, onları küçük düşürücü hiçbir harekette bulunmayan bir kesim başörtülüler. Zaten dinlerin icabı da budur. Ee, onlara İslam'ın ahlakı gereği e, herkes kendi inancında hürdür. Ee, şeyi sahiptir, inancına sahiptir bir Müslüman hanımı ve bir genç kızı. E bunun gereğini de yerine getiriyor. Ama karşıdaki bize baskı uygular diyenlerin Müslüman hanımlara, başörtülü genç kız ve hanımlara uyguladıkları baskıyı nasıl ifade edeceğiz? Yani bunu bir türlü anlamak istemiyorlar. Asıl baskı bir ülkede e, o ülke halkının hanımlarını veya inananlarını e, ikinci sınıf olarak bir tarafa ayırıp halkın gözünden de düşürmeye çalışarak hiçbir e, şey hakkı vermeden, okuma hakkı, e, çalışma hakkı, yani tesettürlü olduğu takdirde e, sadece bu hak kendilerine ait E, halbuki Türkiye bunun için savaş vermedi. Yani bunca şehidimiz bunun için o alkanlarıyla sulamadı vatanımızı. Biz o şehitlerin e, torunları olarak e, elbette onlara layık e, bir e, vaziyette yaşıyoruz. Yani Müslüman hanımların konumu bu. Ama biz onlara diyor muyuz ki siz bu dökülen kanlara layık değilsiniz. Bu toprakları çiğneyen ayaklar olarak buna layık değilsiniz gibi bir ifademiz, bir aşağılayıcı sözümüz veya bir incitici tavrımız oluyor mu? Bunlar yok. E peki o zaman neden gocunuyorsunuz? İşte bunların o duydukları aşağılık duyguları, yani bir tesettürlünün yanında kendisini kötü hissetmesi, e ama o kendi, yani olayı var. O kendisini kötü hissedecek diye diğerinin e, meşru bir takım haklarını gasp etmek mecburiyetinde mi olunur?
Bir de gerçekten böyle kendini kötü hisseden, baskı altında hisseden, biliyorsunuz yeni çıkartılan bir kavram, mahalle baskısı kavramı Türkçemize kazandırıldı.
Evet. Hı hı. Evet.
İngilizce'de peer pressure olarak kullanılan arkadaş baskısı.
Evet.
Şimdi Türkiye'de mahalle baskısı olarak konuşuldu.
Evet, evet.
Uzun tartışmalar yapıldı bu konuyla alakalı. Ben Merve Hanım'a da sormak istiyorum. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Hem mahalle baskısı konusunda hem de genel olarak bu başörtülü kadınların, başını örtmeyen kadınlara baskı yaptığı konu hususunda.
E, şimdi tabii Türkiye'de e, başını örtmek isteyen kadınlar e, açık ve net bir şekilde bir baskı altındalar. Bu devlet eliyle yapılan bir baskıdır.
Evet.
Bunun A'sı veya B'si etrafından dolaşması yok. Bu bir gerçektir, bir fact'tir bizim için. Bunu kabul etmek durumundayız. Onun için de zaten uluslararası raporlar, Türkiye ile alakalı hazırlanan raporlarda Türkiye bu konuda kınama da almaktadır. Ben kadınların, demin senin de ifade ettiğin gibi, o kadar zayıf karakterli olmadıklarını düşünüyorum.
Tabii.
Ben değil kadınların, erkeklerin ve farklı düşüncedeki fikirleri promote etmek isteyen insanların da hiç zayıf olmadıklarını düşünüyorum. Ben tam özgürlüklerden yanayım. Dileyen dilediği gibi yaşayabilmeli, yaşadıklarını da dilediği şekilde promosyonunu yapabilmeli. Onu dinlemek ve arkasını dönüp yürüyüp gitmek her dünya vatandaşının da en tabii hakkıdır diye düşünüyorum. Ee, tabii Türkiye'deki şu andaki reel politiğe baktığımız zaman bir potansiyel tehdit Tehditten bahsediliyor. Yani başörtülü kadınların sayısı artarsa herkesin başını örttürürler. E, o zaman e, aman onlar öyle bir şey yapacak olursa bile yapmasınlar. Onun için de biz onlara e, onları te- baskı altına alalım gibi bir potansiyel tehdide karşı e, girişilmiş bir kendi kendine oluşturulmuş bir savaş e, var.
Evet.
E, tabii bu da e, dünya tarafından hiçbir şekilde anlaşılamıyor. Hiçbir zaman potansiyel kabul edilen bir tehdit unsuru gerçekmiş gibi addedilip ona göre hareket edilmez e, e, demokratik, akılcı bir toplumda. Hele bunu sekülerleşme ve batılılaşma adına yapmak Türkiye'yi e, tabii ülkemizi zor bir duruma da düşürmekte e, muhakkak ki. Ama ben inanıyorum ki Türkiye'de e, fikir hürriyeti günden güne yayıldıkça e, arkamızdan gelen gençlik farklılıklara daha toleransla baktıkça bunları daha çok konuşacağız ve zamanı gelecek inşallah aşacağız.
Ben de bu hususta şöyle düşünüyorum. Sizlere de tabii bu konuda katılır mısınız bilmiyorum. Eğer bu süreç toplumun, çünkü genel kesiminde böyle bir problem yaşanmıyor. Hani toplumsal hayatta, gündelik hayatta insanlar birbirini reddediyor değil. Sonuçta Türk milleti olarak biz kendi topraklarımızda e, azınlıklarla da kardeşçe yaşamış bir milletiz. Bunu becerebilmiş, başarabilmiş bir milletiz. Yeri gelmiş yarım ekmeğimizi paylaşmışız aynı dine mensup olmadığımız insanlara. Kaldı ki bunu yapabilmiş bir topluluk olarak e, sadece e, millet ve din olarak aynı olduğumuz halde kıyafet olarak farklı olduğumuz insanları reddetmek gibi bir şeyimiz olamaz zaten. Fakat bu sanki sokağa çekilmeye çalışılıyor şu anda. Ben öyle düşünüyorum ki eğer bu sokağa çekilmeye devam edilirse, çünkü bunun arka planında yaşanan hakikaten büyük acılar var. Düşünün ki Türkiye'de yaşayan başörtülü hanımların bir insanın insan olarak en önemli hakkı nedir? Yaşam hakkıdır. Yaşam hakkını belirleyen eğitim hakkıdır. İnsan eğitim hakkından faydalanırsa yaşamın içinde sosyal statüsü de olacaktır ve yaşam hakkını da kazanmış olacaktır. Yetişmiş bir insan olarak hem kendisine faydalı olacaktır hem de ülkesine hizmet edecektir. Fakat bu yasaklamalar devam ettiği sürece bu ayrıca toplumsal bir tehdit şeklinde insanların sürekli kafasına işlendikçe bu sefer karşılıklı sokakta bir sürtüşmeye dönüşecek ve Allah korusun toplumsal bir çözülme gerçekleşecek. Bu tehdidi, yani bu tehlikeyi nasıl göremediklerini çok merak ediyorum ben. Bu büyük bir tehlike çünkü.
Belki Müzeyyen'cim tehlikeyi görememek değil, görüp bu tehlikenin oluşması için bir çalışmayla
Uğraşanlar mı var?
Evet var.
karşı karşıyayız.
Bilhassa. Evet.
Bir çalışmayla karşı karşıyayız.
Bilinçli yapılan bir çalışma bu o zaman.
Bilinçli olarak yapılan.
Ve e, iki şeyi e, açık ve kapalıları karşı karşıya getirmek.
Evet.
Birbirine düşman. Halbuki özel hayatlarda görüyoruz, yaşantımızda görüyoruz, halkın e, çeşitli kesimlerinde görüyoruz. Kapalılarla açıkların birbirleriyle hiçbir problemleri yok aslında.
Ya bunu söylemek bile insanı çok rahatsız ediyor.
Evet, evet yok çünkü evet komşuluklarımızda, e, ne bileyim iş hayatında, e, okul hayatında, her nerede olursa olsun bir problem yok.
Yani bunu ispat etmeye çalışmak da çok yani rahatsız edici bir şey.
Ama bu yani sonradan meydana getirilmiş bu şeyler, ortaya atılan fikirler, bu faaliyetler, bu girişimler böyle bir atmosfer meydana getirdi.
Evet, meydana getir.
Ve düşünün yani biz kaç kişiyiz?
Kelle sayacağız herhalde yani. Öyle olur mu?
Peki biz kaç kişiyizse acaba şu halkın yüzde kaçı e, yani gerçek inanan, inancının gereğini yerine getiren insanlar, bir onları saysak biz kaç kişiyiz diye. O ekseriyet yanında bu ekalliyet efendim.
Kaldı ki Şule ablacığım, sayıya dökmek de yanlış. Sayıya dökmek de yanlış. Özgürlükleri sayıya dökmek de yanlış.
Tabii, tabii, tabii.
Kaldı ki yani tabii ki büyük çoğunluğu yüzde doksanı Müslüman olan bir ülkede yaşıyoruz ve insanların İslam'ın gereği olarak uyguladıkları başörtüsüne uygulamayan insanların da ben e, tepki göstereceğini ya da kin duyacağını düşünmüyorum.
Aslı öyle, tabii. Tabii.
Özel bazı istisnai durumlar dışında.
Aslında öyle tabii işte onu demek istiyorum.
Ama e, evet ama şey kötü, yani buradaki oluşturulmak istenen ortam e, insanların kutuplaştırılmaya çalışılması e, ve insanların biz de çok iyi anlaşıyoruz şeyine getirilmesi hoş değil yani.
Evet. Evet.
Bunu söylemek bile insanı yerine göre rahatsız ediyor.
Evet.
Rah- anlaşıyoruz ne demek? Tabii ki anlaşacağız. Yani aynı topraklar içerisinde yaşıyoruz ve bizim ortak bir ecdadımız var. Ve bizim ortak ecdadımız el birliğiyle e, zamanında yeri gelmiş aç susuz ekmeğini bölüşerek vatanını savunmuş e, ve toplumsal birlik, bütünlük şu zamanda çok önemli. Çünkü ülkeler arasında stratejik bazı durumlar var.
Tabii.
Yani güçten düşmüş, çözülmüş bir topluluğu dış müdahaleler tehdit eder.
Evet.
Eğer biz bu şekilde bu toplumu çözmeye devam edersek ve her gün ekranlardan evlere böyle bir kutuplaşmayı yansıtarak insanların kafasına yerleştirirsek,
Ama bak burada çok güzel bir şey veriyorsun. Yani bunu inşallah bu yeni nesil e, çok iyi anlar şu sözleri. E, zaten Verilmek istenen mesaj bu.
Evet. Yani şunu söylemek istiyorum.
Hı, evet.
Hani siz dediniz ya, yani sayı sayıya da dökmek yanlış olur. Bir kişi bile olsa, yani bir kişi bile başını örtse o onun e, insan olarak hakkıdır. Çünkü giyinme, e, yaşama biçimini tercih etme hakkı var insanın.
Tabii.
Doğal olarak o tek kişi bile olsa onun özgürlüğüdür ve ona saygı gösterilmesi gerekir. Biz buna bir de yabancı bir toplum değiliz. Açıkçası benim üzüldüğüm de bu.
Tabii.
Yani bizim geçmişimiz evet. bunu çok tolere edebilmiş bir e, tarihe sahip.
Şöyle bir şey daha var. Kim kime laf söyleme şeyine sahip? Yani bu vatanın aslında hakiki sahipleri olmaya hak kazanmış bir nevi. Biz onlara e, siz buna layık değilsiniz diyor muyuz? Deme hakkımız varken diyor muyuz? Çünkü e, yurdumuzu işgal eden o şeyler, kuvvetler biliyorsunuz. Bunu yani bunu istemişti. Esaretimizi, her şeyimizi ve Türkiye'de biliyorsunuz ilk kurşun bu tesettür şeyinden patladı. Yani e, Kahramanmaraş'ta biliyorsunuz. E, tesettür bir nevi e, bu milletin vazgeçilmezi. Çünkü dinin icabı e, başımı veririm ama örtümü vermem inancı hakim bu millette. E, kendilerini kötü hissedenler, yani e, sanki bu vatanın sahibi bizleriz tavrını sergileyenler şöyle bir düşünsünler. Bu milletin gerçek sahipleri kim? Ama yine de biz bu hakka sahip olduğumuz halde böyle bir şey gündeme getirmiyoruz. Biz herkesi e, bulunduğu durum içinde e, kabul edip, e, saygı gösterip, durumlarına saygı gösterip e, ve hiçbir gün hesap sormaksızın, yani bu vatanın esas sahibi benim, sen kim oluyorsun bana laf söyleyecek? Kim kimi e, tenkit etmek, etmesi icap eder? Asıl senin bu halin nedir? Değil mi? Bir Müslüman ülkesinde yaşıyorsak, ama ben bunların hiçbirisini sormadım, sormuyorum.
Sormak durumunda da değiliz. Yani insanlar tercihlerini kendileri yapar.
Değiliz, evet, evet. Ama yani gerçekler bunlarken e, E, milletimizi sanki her bir kesimde aynı durum yaşanıyormuş zannına sahip kılıyor. E medya da bunu e, körükledikçe e, toplum sanki öyle zannediyor.
Prim yapıyor, evet.
Halbuki hali hazırda dahi yine e, arkadaşlıklar, dostluklar, yani açık kapalı bera, birlikte yani beraberlikleri, arkadaşlıkları, dostlukları e, gayet normal olarak ülkemizde devam eden şeyler. Biz birbirimizden memnunuz, hoşnutuz ama e, bizi ötekileştiren e, kişilere karşı e, sormamız icap eden pek çok sualimiz var.
Evet. Esasında ben şöyle düşünüyorum. Ee, başörtülü bir insanın e, insanı gördüğünde kendisini başörtüsü takmadığı için baskı altında hisseden ve özgürlüğünü tehdit altında olduğunu düşünen insanlar evet.
Evet.
denemek için bir gün başörtüsü takıp sosyal hayatın içine şöyle bir dalıverseler ve evet. yüzlerine kapanan kapıların acısını bir kez yaşasalar, o zaman ön yargılarının ne kadar anlamsız, ne kadar boş, temelsiz, vehimlere dayanan evet.
Bir kere, evet.
bir şey olduğundan, onun ötesinde bir şey olmadığını anlayacaklardır. Ama işte şu ön yargılarımızı bir yıkabilsek, zaten karşımızdaki insanı empati yaparak kendi yerimize koyabilsek, biz yargılama merkezi değiliz, biz yargılayıcı bir merci değiliz. Ama karşı taraf da aynı şekilde bizim, e, evet, çünkü bizim,
Evet. Yani bizim onlara saygı gösterdiğimiz gibi onların da inancından bizim inancımıza, giyimimize, o inancımız gereği olan giyimimize saygı göstermelerini beklemek bizim en tabii hakkımız.
evet efendim, doğru diyorsun. İnşallah ümit ediyoruz ki yani bu sancılı bir süreçtir. Türkiye birçok aşamadan tecrübelerle geçiyor. Biliyorsunuz tarihinde çok acı şeyler yaşamış, acı, acı tecrübeler yaşamış. Bir dönem on iki Eylül öncesi sudan sebeplerle gençlerini birbirine kır, kırdırıldığı bir ülke Türkiye. Ee, üzerimizdeki dış tehditleri hesaba katarak toplumsal bütünlüğümüzü çözmeyecek akılcı hareketlerde bulunursak, bir de toplum önderleri çok önemli.
Evet.
Evet. Toplum önderleri eğer bu işi e, olması gerektiği gibi yönlendirirlerse e, gelecekte çok özgür, e, ekonomik refah içerisinde yetişmiş.
Ama onların da işleri çok zor. Yani o kadar zorlaştırılıyor ki toplum önderlerinin de durumu çok zor.
Şimdi bu derin devletle ilgili yeni açıklamaların gündeme gelmesiyle Türkiye e, Cumhuriyeti'nde yaşayan vatandaşlar olarak derin devlet konseptine e, e, muhatap olmamız ve öğrenmemiz, tabii bu derin devletin de e, elinin kolunun nerelere uzandığını her gün yapılan yeni e, araştırmalar sonucunda ortaya çıkmasıyla e, Bazı gerçeklere de farklı perspektiflerden bakmayı öğreniyoruz.
Ah, evet.
İsterseniz sohbetimize kısa evet. bir aradan sonra devam edelim. Kısa bir ara veriyoruz.